Allah'ım ben ne yapacağım? Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım, ne yapacağım? Yardım et bana. Yardım et bana, bir yol göster. Ne yapacağım ben?
Sen benim düğmemi diktin ya. Sen baktın düğmeye. Öyle boşta sallanıyor. Sen kalbimin üzerine elikledin ya.
Ne anlama geliyor şimdi? Ne anlama geliyor?
Gül. Gül. Gül yalvarırım bir dinle bak ne olursun. Önce bir dinle ondan sonra ver hükmümü ne olur Gül.
Ya siz ne korkunç insanlarmışsınız ya. Siz nasıl vicdansız insanlarmışsınız. Aylarca bir de çiçeğe çarpanı arıyoruz deyip yalanlar söylediniz bize. Siz nasıl insansınız?
Gülüm bak. Çiçeğe patron çarpmadı yemin ediyorum bilerek de saklamadım. Şimdi sen diyorsun ki melek sandık şeytan çıktılar ama vallahi öyle değil ya. Tamam belki melek değiliz ama şeytan da değiliz. Yalvarırım bir dinle ne olursun.
Kendine haksızlık ediyorsun Barış. Ben senden nefret edemem ki. En fazla kızabilirim. Hem sen ne benim ne başkasının nefret edebileceği bir şey yapmış olamazsın.
Emin misin Aslı?
Tabii ki eminim. Herkese her şeyi düşünüyorsun sen. Biraz fazla düşünüyorsun. Kafanda büyüttüğüne eminim. Ben de çok üzerine geldim. Özür dilerim. Günü gelince bana anlatacaksın biliyorum. Ve senden hiç nefret etmeyeceğim. Onu da biliyorum.
Sen böyle yapınca önümüzdeki bütün sıkıntıları aşabilecekmişiz gibi hissettiriyorsun.
Tabii ki aşacağız. Aşalım. Ben senden nefret edemem. Ama İlayda'dan biraz edebilirim. Ortaklığı bitirmemek için bir yol buldu yine değil mi o?
Öyle bir şey söylemedi şimdilik. Ama her an söyleyebilir.
E tamam işte. Bunu neden benden saklıyorsun? Niye anlatmıyorsun? Bunda senin bir suçun yok ki. Gördün mü her şeyi üstüne alıp kendini suçluyorsun sen. Kendine çok haksızlık ediyorsun.
Bu kadar emin konuşma Aslı. Beni de inandıracaksın.
İnan zaten.
Aslı.
Efendim Şirin? Evet burada. Teyzen soruyormuş.
Efendim? İyi tamam geliyorum. Tamam. Ben bir teyzemi geçireyim. Oradan da işe döneceğim.
Ne yapmış olabilirsin ki? O değil de ben niye bu kadar güveniyorum? Emin miyim? Of!
Teyze benim işlerim var. Sana iyi günler.
Barış'cığım konuşalım çocuğum. Yani bu işi nihayete erdirmek zorundayız.
Konuşacak bir şey yok teyze. İleride sen de sağ ol. Yardımcı olmaya çalışmışsın. Ama bundan sonra karışma lütfen.
Ay inanamıyorum. Yani bu çocuk kendini durduk yerde suçlu çıkaracak, delireceğim.
Hayır yani sadece kaza değil sahtekarlık da yapışır üzerine. Kariyeri beş paralık olur. Yani aile şerefiniz, isminiz her şey yerle bir olur.
Tek tek saymana gerek yok İlaydacığım, biliyorum.
Cahide Hanımcığım ben de sizin yanınızdayım. Yoksa şu belgelerle <laughs> neler yapardım farkında mısınız?
Sopa göstermene gerek yok İlayda. Barış'ın seninle birlikte olması için ne kadar çaba gösterdiğimi biliyorsun.
Biliyorum, farkındayım zaten. Ama çok da hak veriyorum biliyor musunuz? Çünkü diğer alternatifiniz şoförlük yapan mahalleli bir kız. <laughs> Yani sonuçta bu kazadan daha çok zarar verir ailenize.
Tamam biliyorum. Bu lekenin sürülmemesi için bana yardım edecek misin?
Tabii ki yardım edeceğim Cahide Hanım. Sonuçta Barış'ın isminin temiz kalması lazım. Aksi takdirde öyle bir adamla evlenmek istemem.
Evet. Bunu istemeyeceğine eminim.
Bakma öyle Gül canavarmışım gibi.
Aslı arıyor. Kaçıncı arayışı? Git Gül'e destek ol diye yolladı seni değil mi? O kadar dünyadan habersiz. O kadar iyi biri sanıyor. Seni. Barış Bey'i.
Tamam Gül gir hadi içeri lütfen.
Aslı mı? Niye açmıyorsun? Açsana. Sen rahat rahat yalan söyleyebilirsin nasılsa.
Tamam hadi otur lütfen.
Allah Allah.
Alo?
Alo abla. Ya Gül'le Teo'dan haberin var mı? Ulaşamıyorum da ben onlara.
Var var. Teo Gül'ün yanında. Ama Gül çok garip davrandı. Çocuğa gitme dedi.
Gitme dedi. Neden?
Ben de anlamadım ki. Niye öyle yaptı çocuğa? Onunla ne alakası var anlamadım.
Allah Allah. İyi tamam, ben seni yine ararım. Başka her şey yolunda mı?
Yolunda şekerim, yolunda. Abim size ev vermiş. Hadi hayırlısı olsun vallahi Barış Bey'le.
Sağ ol ablacığım. Görünürde bazı sıkıntılar var ama çözeceğiz inşallah.
Vallahi senin de o teyzeden çekeceğin var, orası kesin. Senin kaderin de abime benzemiş de. Olsun. Aşk olduktan sonra hepsi olur. Bak bize dün gece başımıza neler geldi. Perişan olduk. Çocukcağız nişan gecesinde evinden atıldı.
Canlarım ya. Vallahi abla bir şey söylemedim ama benim Mümin amcaya çok canım sıkıldı ya. Vallahi çok sinirlendim. Neyse ben sonra ararım seni, tamam mı? Tutmayayım şimdi. Çiçeğimi öp benim için.
Tamam, öperim. Seni de öptüm.
Of gülüm ya.
Ya çiçeğe patron çarpmadı diyorum Gül. Tamam bak onun arabasıyla çarptılar ama adamın olaydan haberi yok yemin ederim ya. Aylar sonra öğrendi o.
Sen nereden biliyorsun haberi olmadığını?
Çünkü öğrendiğinde yanındaydım. Hep beraberdik, hatta teyzeleri de vardı.
Teyzeleri de biliyordu yani. Teyzesi bildiği halde Aslı'yı yurt dışına göndermeye çalıştı, öyle mi? Bunu bile bile. Biz nasıl insanların eline düşmüşüz ya? Nasıl insanların eline düşmüşüz biz? Niye yaptınız bunu Teo? Nasıl kıydınız siz bize?
Anlatıyorum ama anlamak istemiyorsun ki. Biz suçluyu hırsız zannediyorduk. Yakalayıp adalete teslim edip öyle anlatacaktık size her şeyi. Ama sonra kazayı Hakan'ın yaptığı çıktı ortaya.
O da unutmuşmuş. Sonradan hatırlamış.
Gülüm. Bak bizim aşkımız yalan değil. Benim sana olan aşkım yalan değil. Patronun Aslı'ya olan aşkı yalan değil. Sizi oyalamakla, susturmakla falan alakası yok. Yemin ederim gülüm alakası yok ya.
Bu kadar korkunç bir şeyi nasıl saklayabildiniz Teo? Gözümüzün içine baka baka bize nasıl böyle bir yalan söyleyebildiniz? Bu kadar yalanın dolanın içinde aşk nasıl gerçek olsun?
Böyle gülüm ne olursun böyle yapma ya.
Bitti Teo. Bitti. Sana olan inancım, güvenim bir anda bin parçaya bölündü. Ben artık sevemem ki seni. Aşk bitti. Her şey bitti.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Aman aman kıvırcık salatam mı gelmiş? Gel bakalım gel. Al bakalım babası bunu. Tut şunları. Heh, gel. Ha. Güzel kızım benim. Nasıl geçti okulun? Ne yaptın? Yürüyeceğim diye çok yormadın kendini değil mi kızım?
Yok babaanne, sandalyeme hiç oturmadım. Arkadaşlarım çok şaşırdı.
Aferin kız ballı böcek sana. Vallahi helal olsun ha. Sen bu işi başardın ya. Gurur duyuyorum seninle bak.
Ay ben Çiço'ma hemen sütüyle kurabiyesini getireyim de gücü yerine gelsin.
Heh.
Ben yap aşkım yap hemen getir. Yesin.
Siz iyi misiniz? Hoş geldiniz. İster misiniz?
Gel bal böceğim beni.
Barba abi, bana yardım eder misin?
Tabii yardım ederim ballı böcek. Ne oldu? Ne yapacağız?
Bana şuradaki kutuyu verir misin?
Hangi şu şeydekini? Tabii vereyim kuzum ya, sen iste.
Nasıl çocuk Ceyhan, anne nasıl, çocuklar nasıl?
Sana vermez miyim ya? Al. Hoppacık. Ne yapacaksın? Açacak mı?
Evet.
Ben şöyle yardım edeyim. Heh.
Ay kız, içinden bebek mi çıktı?
Açtınız mı kızım kutuyu? Ya gelip sorarlarsa kızım ya.
Ne yapıyorsunuz burada? Dışarıda bir sürü müşteri var. Gidip ilgilensenize ya.
Tamam abi.
Çok güzelmiş baba, benim alabilir mi?
Olsun babacığım. Haftalardır kimse almadı zaten. Senin kısmetinmiş.
Ha. Götür götür. Aman dökme.
Sana çarptığım için çok özür dilerim Çiçek. Lütfen beni affet.
Teo ile Gül'e ulaşamıyorum ben. Aklım kaldı onlarda. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ya ben de aynı şey için sana geliyordum. Teo bana da dönmüyor.
Allah Allah. Ne oldu bunlara ya?
Gül babasıyla kavga etmemiş miydi?
Evet. Ama ablam da Teo ile araları bozuk falan dedi. Kavga falan mı ettiler acaba?
O zaman büyük bir kavga ettiler demek ki. Teo'nun bu kadar aramaya dönmemesi normal değil.
Ben bir gidip baksam mı ya?
He git sen bir. Hem içimde kötü bir his var ya.
Ya bak öyle deyip beni iyice kötü etme ne olur. İlayda soktu sana o hissi. İki aşıktan bahsediyoruz neticede. Yani en fazla tutku kavgasını aşırıya kaçırıp tabak çanak kırmışlardır.
Doğru. Sen mesela kaçırıldığın gün benim mutfağımı darmadağın etmiştin.
Ben? Ben mi yaptım? O zaman masayı da ben devirdim.
İyi tamam. Hadi haber alır almaz ara beni. Gerekirse duruma el koyarız.
Tamam. Ben çıkarım, sen işine bak.
Hah, Barış içeride yalnız değil mi hayatım?
Evet yalnız.
İyi, güzel.
Yalnız boşuna debelenme. Yaptıkların işe yaramayacak.
Anlamadım hayatım.
Bence anladın. Bu ortaklık bitmesin diye bir numaralar çeviriyorsun sen, ben eminim. Ama işe yaramayacak. Boşuna sevinme. Barış senin tuzağına düşmez.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Böyle kıskanman, paranoyalar yapman çok doğal. Çünkü Barış için ne kadar yetersiz bir kadın olduğunu o kadar farkındasın ki. Ama kıskandığını bu kadar belli etme.
Barış'cığım nasılsın? Daha iyi oldun mu?
İlayda, madem geldin sana bir şey sormak istiyorum. Bu ortaklığı bitirme düşüncende bir değişiklik yok değil mi?
Ne münasebet? Niye böyle bir şey sordun?
Yani bitirme kararımızda bir değişiklik yok değil mi?
Hayır yok. Yani bu ortaklığın bu kadar erken bitmesi mesleğim açısından çok hoş görünmeyecek ama istenmediğim yerde durmayacak kadar da gururlu olduğumu biliyorsun herhalde.
Tamam İlayda, sormam gerekiyordu.
Bak Barış, ortaklık bitecek dedin, kabullendim. Aslı ile ilişkini kabullendim. Hakan yana yakıla yanıma geldi, ona elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Ama kalbim kırıkken bile sana destek olduğum halde sen bana haksızlık ediyorsun. Yani iyi niyetimi göstermek için daha fazla ne yapabilirim onu da bilmiyorum.
İlayda zor günler geçiriyorum. Kusura bakma.
Önemli değil. Yani <laughs> önemli de okul yıllarımıza sayalım. Yani aynı kampüs, aynı geçmiş. Yani hatırımız var birbirimizin üzerinde, öyle değil mi? Çünkü ben artık seni tanıyamaz oldum. Yani bu kadar mı değersiz bunları paylaşmış olmak Barış'cığım? Bu kadar mı değersiz oldum senin gözünde?
İlayda ben bir yerden sonra seni tanıyamaz oldum.
Benim de tüm bunları kabullenmem zor oldu Barış. Ben hep yeniden bir araya geleceğimizi sanıyordum Barış ve senin de öyle istediğini sanıyordum. Ve bir kadın olarak bunları kabullenmek zor oldu.
Tamam İlayda. Gösterdiğin desteği göremedim. Şüpheci davrandım. Ama her yerden bir sorun çıkmasından yoruldum ben İlayda.
Çok bir şey istemiyorum. Biraz daha otur. Madem bitti hemen gitme bari. Gidersen düşerim Gül lütfen. Aslı'ya söyleyecek misin?
Yok bir de saklayacaktım. Ben sizin nasıl saklayabildiğinize şaşırıyorum. Gözümüzün içine baka baka bu kadar yalanı siz nasıl...
Tamam ne olursun ya tamam.
Aslı'ya söyleyemezsin Gül.
Niyeymiş o?
Çünkü Aslı yıkılır. Çünkü patron yıkılır, Barış ölür. Sen o adamın ne kadar vicdan azabı çektiğini biliyor musun? Ya şu an ne halde olduğunu biliyor musun? Bunu ona yapmana izin veremem ben, kusura bakma.
Ben de Aslı'yı daha fazla kandırmanıza izin veremem. Vermeyeceğim.
O adam benim hayatımı kurtardı Gül. Sen bilmiyorsun bunu. Ben yetimhaneden çıktığım zaman kendimi kaybettim, bozdum ben kendimi. Pis heriflerle takıldım, suç işledim. Girdim 3 ay yattım, çıktım yine yaptım aynısını. Ben bir gün Barış Buka'nın cüzdanını çalana kadar karabatak gibi yaşadım ya. Öyle tanıştık biz onunla. Ben onun cüzdanını çaldım. Sonra yakaladı beni. Yeni mezun janti bir avukat. Altın beşiğe de doğmuş belli. Faça nereden baksan janti her yerinden sağlam. Bir yandan itişip kakışıyoruz. Bir yandan da cüzdanını çekiyor, kurtarmaya çalışıyor. Ben de hem bırakmıyorum hem de şanslılar sürüsü diye bağırıp duruyorum herife sürekli. Sonra birden durdu. Kaç para var dedi cüzdanında. Baktım epey para var. O dönemler benim bir haftamı çok kıyak kurtarır. Dedi ki iki seçeneğim var. Ya da dedi kart vizitini uzat. Gel benim yanımda çalışmaya başla dedi. Daha çalmak zorunda kalmasın dedi.
Öyle mi şoför oldun?
O gün değil ama. O gün aldım parayı gittim ben. Sonra takıldı kafama, düşündüm. 2 gün 2 gece düşündüm. Neler düşündüm kim bilir. Sonra denemeye karar verdim. O sırada paradan eksilmişti biraz. Gittim ufak bir işte tamamladım onu, dikildim karşısına.
Seni görünce ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Sırıttı sadece. İki seçeneğim var dedi yine. Ya mutfakta servis ya şoförlük. Şoförlük dedim tabii. Önce birkaç gün denedi beni. Ondan sonra öyle sohbet muhabbet derken baktık 10 sene olmuş bitmiş.
10 sene sonra da araştırma şefliğine terfi ettirdi.
Aynen öyle. İşte tam o günler Aslı çıkınca karşımıza. O da taksi şoförlüğünden kurtulur. Onun için de iyi olur diye düşündük.
Aslı sizin karşınıza çıkmamış ki Teo. Siz Aslı'nın hayatına sızmışsınız.
Aslı'nın, benim, Metin abilerin, hepimizin hayatına siz sızmışsınız. Abim senden şüphelendiğinde şu kadarcık ona inanmadım. İhtimal vermedim. Ben senden şu kadarcık şüphelenmedim. Ne kadar safmışım. Biz ne kadar safmışız.
Böyle olmamalıydı ya. Böyle olmayacaktı ya.
Benim içim acıyor ya. İçim acıyor benim.
Böyle olmamalıydı ya. Böyle olmayacaktı hiçbir şey.
Çok canım yanıyor benim.
Benim de.
İçim acıyor.